Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Almanlarda oldukça meşhur olan şöyle Noel pazarlarında, Luna Parklarda satılan badem şekerinin tarifini vereceğim arkadaşlar. Şöyle yapılışına geçelim. 200 gramlık bir paket bademimiz var arkadaşlar. Çiğ badem. Şimdi tavamızın içerisine 200 milim suyumuzu aldık. Üzerine 200 gram şeker ekledik. 2 paket de vanilya şekeri ekliyoruz. Yani ölçülerimiz birebir. Şekerimiz, suyumuz, bademimiz hepsinin gramı aynı. Şimdi şekerimizi, suyumuzu eritiyoruz. Yavaş yavaş şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Oldukça pahalı. Yani bu Noel pazarlarında falan kase kağıdının içerisinde 100 gramı 5 euro, 10 euro, oldukça pahalı bir ürün. Evinizde kendiniz yapın, bol bol yiyin arkadaşlar. <clears throat> Şimdi çiğ bademlerimizi erimiş olan şekerli suyumuzun içerisine alıyoruz. Hiç durmadan karıştırıyoruz arkadaşlar. Ta ki bu suyu kaynayıp da suyunu çekip şekerlerine kadar hiç durmuyoruz. Şimdi bu aşamada bir tatlı kaşığı kadar toz tarçın ekliyoruz. Bu önemli, bunu sakın atlamayın. Aroması, kokusu, lezzeti çok güzel. Yaklaşık bir yarım saatlik bir aşama olduğu için ben videoyu hızlandırdım arkadaşlar. Ara ara kesip ara ara tekrar birleştiriyorum. Her aşamasını görün diye tamamen kesmedim. Ocağımızın altı yani orta derece bir ateş. Devamlı kaynıyor. O kaynadıkça biz karıştırıyoruz. Aslında herkesin evinde yapacağı bir şekerleme. Ama işte dışarıda daha lezzetli geliyor sanırım. Biz genelde kışın çayın yanına canımız çektiği zaman arada bir yapıp yiyoruz. Bugün aklıma geldi. Videosunu çekip sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi yavaş yavaş karıştıra karıştıra bakın yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı.
Tabii kullanacağınız tavanın içerisine yapışmayan özelliği olsun arkadaşlar. Ben içerisi teflon bir tava kullandım. Çünkü suyunu tamamen çekince karamelize olup şekerleneceği için tavaya yapışmaması lazım. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz. Arkadaşlar buraya kadar videomu izlediyseniz nereden izliyorsunuz, hangi memlekettensiniz? Yorum bölümüne yazarsanız memnun olurum. Bakın şimdi neredeyse hemen hemen katılaştı. Tabii bu yaklaşık 20-25 dakikalık karıştırmanın sonucu. Daha henüz işimiz bitmedi. Yine devamlı karıştırıyoruz. Bakın şimdi köpük köpük olmaya başladı ya. Birazdan şekerlenmeye başlayacak. Yani şu eriyen şekerimiz tekrardan kristalleşecek. Bu aşamalara dikkat edin. Püf noktaları var. Yoksa bademleriniz yanar. İstediğiniz gibi sonuç alamazsınız. Bakın şekerimiz hemen hemen karamelize olmaya başladı. Yavaş yavaş karıştırırken tavanın tabanını görüyoruz. Şimdi bu aşamada oldukça dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü şekerlenmeye başlayacak. Bazı tarifler vardır arkadaşlar. Çok basit görünür ama oldukça teknik isteyen şeyler. Yani bu badem şekerini de herkes yapamaz.
Yani bu kadar badem kavurmadan sonra kendimi koskoca bir tava helva kavurmuş gibi hissettim. Hani bir tava un helvası kavursaydım belki de daha çabuk olmuştu. Şekerimiz köpük köpük oldu. Bakın şimdi suyunu çekti. Bu köpükler biraz sonra hemen kristalleşip şeker haline geliyor. Tekrardan toz şeker gibi görünüyor. Görüyorsunuz, şekerlendi. Şimdi yine altını kapatmadan, karıştırmayı bırakmadan devam karıştırıyoruz arkadaşlar. Böyle şekerlenince bitmiş olmuyor. Şimdi tamamen şekerlenecek. Karıştıra karıştıra bu şekerini biraz daha eritip karamelize hale getireceğiz. Ta ki bütün şekerlemelerimiz eriyip bademlerimizin üzerine yapışana kadar. Oldukça aşamalı, biraz uğraş isteyen iş. Ama çayın yanında, hele de limonlu çayın yanında güzel gidiyor. Sıcak sıcak lezzetli bir ürün. Şeker yavaş yavaş tekrardan erimeye başladı. Erimeye başlayınca zaten bademler yine tek birbirine yapışmaya başlayacak arkadaşlar. Ama inanın şu an evin kokusunu size anlatamam. Bir yanda kavrulmuş badem, bu tarafta vanilya şekeri, tarçın, o kadar güzel bir koku var ki dışarıdan kokuyu alan inanın badem yemeye gelir. Evet, şekerlerimiz erimeye başladı.
Tabii tamamen eritmiyoruz arkadaşlar. Böyle eriyip de birbirlerine yavaş yavaş yapışmaya başlayınca ocaktan alıp pişirme kağıdımızın üzerine seriyoruz. Oldukça ayrık bir şekilde seriyoruz ki birbirlerine yapışmasınlar. Soğumaya bırakıyoruz. Biraz soğuduktan sonra servise hazır arkadaşlar. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar.